Merhaba arkadaşlar. Bugün konuşmak istediğim konu agnostizm, inançsızlığın konfor alanı mı hakkında olacak. Konuya geçmeden önce aklıma bir sürü husus gelmişti. Agnostizme geçmeden önce hani İslam olur, Hristiyanlık olur ya da Yahudilik olur. Aklıma takılan şu, şu husus vardı. Yani bu dünya ve başka dünya arasında. Yani bu dünyada yaptığın şeylerin başka bir dünyada karşılığı olacak mı olmayacak mı diye mutlak iyilik kavramı omnipotentlik üstüne kurulu. Yani kelam ilminde geçen e, Errazi'de karşılaştırmıştık. Yani bu dünyada yaptığın hiçbir şeyin yaptığın şeylerin diğer dünyada karşılığı olacak mıdır? Olacak. Neden? Allah mutlak iyi olduğu için bana göre bu dünyaya ulaşamıyor. Yani Allah varsa da yoksa hani var, var olduğu müddetçe bakıldığında Kur'an üstünden konuşursak var. Her şeyi biliyor ama bu dünyada e, yaratıcı olarak tevakkül etme ilk nedene geçmiştik. E, ilk neden hususunda hani ezel ve ebed kavramlarında varlığı sorgulanamaz. O zaten hep vardı. İşte burası bizim mantıkçıların aklını buradan almıyor. Kesin doğru anlayış olmuyor ama zaten bu mantıkçıların zaten bazen mantıkçılar da bile değişebiliyor. Mesela söz gelimi örnek vermiştik. Öklit geometrisi üçgenin iç açıları toplamı yüz seksendir ama yuvarlak oval bir şekilde üçgen çizersen o zaman olmuyor. Ama yuvarlak oval bir çizimde üçgen çizeceğini yapacağın şey var mı yok mu? Kur'an'a göre bakıyorsun Big Bang yok. Big Bang diye bir şey yok mesela bakıyorsun. Big Bang dedikleri şey yok. Yani bunların uydurması, herkes öldükten sonra tekrardan dirilecek. Bu şekilde olacak. Cezalarınız çekilecek falan filan. Şimdi olaya bir de agnostizm tarafından bakacağız. Aslında agnostizmi temellerini on dokuz yirminci yüzyıl işte yeni filozoflara da çevirebiliriz. Yani burada biraz daha şey var. Agnostizmin temeli aslında iki tip agnostizm var. Yani bir tanesi direkt biline, bilemeyiz diyor. Yani agnostizm tanrı var. Biz bu tanrının var olup olmadığını bilemeyiz diyor. İkinci tip agnostizmde şu oluyor. Yani var olup olmadığını bilemeyiz. Benim için çok fazla bir önemi yok. Yani ikinci tip agnostizm şu demek. Ee, benim için çok önemli değil. Ben bu dünyada yaşıyorum. Pozitivist bir akıl süreceğim. Ama burada agnostizmde benim aklıma agnostizme yönelttiğim bir sürü soru var. Şimdi agnostizmde madem Tanrı var ya da yok. Eğer birinci tip agnostikse var ya da yok, biz bunu bilemeyiz. İkinci tip agnostikte benim umurumda değil agnostizm. Yani var da yoktur benim çok umurumda değil. Ben bu dünyada yaşamak istiyorum, yaşarım. Şimdi ikisi arasında fark var. Öncelikle birinci tip agnostizme bakalım. Yani diyor ki birinci tip agnostizm, biz bunu bilemeyiz diyor. Peki bilemiyorsak Tanrı'nın var olup olmadığını, o zaman eylemlerimizde özgür müyüz? Mesela o zaman ben suç işleyebilirim, adam öldürebilirim, şey yapabilirim. Çünkü nasıl olsa Tanrı yok.
Evet, yapabilirsin ama hapse girme ihtimali olacak. Mesela ne olabilir? Hapse girebilirim. Ama e, benim için çok fazla önemli değil. Mesela e, hapse girmek de çok önemli değil. Yani o zaman bu bana birini öldürme şeyi cesareti verebiliyor mu? Belli bir anlamda verebiliyor. O zaman insan şu soruyu soruyor. Madem bana öldürme cesaretini verebiliyor, Machiavellist anlayışı ben agnostizmde kullanabilir miyim? Direkt anlatayım. Agnostizm bir tercihtir bana göre. Bana göre bir inanış değildir. Hani agnostizmi bir inanış olarak ele alamayız. Neden? Agnostizmi bir tercih olarak alabiliriz. Hani apolitik bir görüşünüz var mı? Yok mu? Apolitik misiniz? Apolitiklik de bir görüş ifade eder aslında. Şimdi agnostizm şu demek oluyor. Var ya da yok bilemeyiz. Madem var ya da yok bilemeyiz. Bana göre Tanrı'nın varlığını yokluğunu bilebilir miyiz? Burada ben nereye savunacağım? Ben bir yere savunmayacağım. Sadece agnostizme yönel- e, sorular yöneltmek isteyeceğim. Bizim için önemi var mı yok mu? O hal önemi yoksa biz suç işleyebiliriz. Daha iyi hayat standartlarına ulaşmak için insanları katledebiliriz. İsrail'in Filistin'e yaptığı gibi saldırabiliriz ya da insanları kandırabiliriz falan filan. Fişmekan. Şimdi burada asıl önemli olan ne? Hani kendi yolumuzu mu çizmek? Herhangi bir tanrıya inanmak gerekli mi? Mesela gerekli değil mi? Şu an günümüz dünyasında Nietzsche'nin e, yazdığı gibi tanrı öldü. Kapitalizmle birlikte tanrı fikri yok oldu diyor. Dediği bir tık doğru. Şimdi bilim ve psikoloji, hukuk, teknoloji, yapay zeka var. E, bu yüzden Tanrı'ya ihtiyaç kalmadı mı acaba? Tan- Agnostizme sorduğum diğer soru. Agnostizme peki Tanrı'ya ihtiyaç yoksa bir şekilde eylemlerimizde artık yapacağımız diğer dünyada kavramı yoksa, hani diyelim yok. Biz bu dünyada her şeyi yapabiliriz o zaman. İşte burada agnostizm bir inançtan ziyade bana göre bir tercih kalıyor. Arasındaki farkı şöyle anlatayım. Agnostizmde kişi yapmak istediği eylemleri neye göre yapacak? O zaman Kant'ın ödev ahlakını mı temel alacak? Başkası bana yapılmasını istemediğim şeyi başkasına yapma. Kendine yapılmasını istemediğim şeyi başkasına yapma. O zaman Kant'ın ödev etiğini alıyorsanız Kant'a inanıyorsunuz demektir. Siz şimdi o zaman eylemlerinizi neye göre yapacaksınız? O zaman kendinizi şekillenirse agnostizmde var ya da yok bilemeyiz. Ben neye erek edineceğim o zaman? Şimdi Tanrı'nın varlığını yokluğunu biz bilemiyor isek eylemlerimi ve düşüncelerimi ben neye göre yapmam gerekecek? Burada asıl soru şu olmaya geliyor. Yani ben eylemlerimi, düşüncelerimi neye göre yapmam lazım? Yani amacım ne benim peki o zaman? Yaşama amacım ne? Belli bir amacı yok. Dünyaya geldin, evrim ile geldin. Bu şekilde hayatına devam edeceksin ve öleceksin. İşte burada e, insan aklı şunu soruyor. Madem bir anlamı yok, ben diğer canlılardan düşün çok basit. Düşünebilme özgürlüğünü kendimde tanıyorum. Madem düşünebilme özgürlüğünü kendimde tanıyor isem, diğer hayvanlarda da bu düşünme özgürlüğü var aslında. Ama benim aklım daha fazla eriyor. Peki ben ölmek istemiyorum. Peki aslında Tanrı fikri insanın Sigmund Freud'a göre Baba eksikliğinin yansımasıdır. Yani benim eksikliğim, hani ölümden sonra da yaşamaya devam etme isteğim olduğu için ben Tanrı fikrini oluşturdum. Tanrı fikri geldi. Tanrı fikri de o kendim oluşturduğum için, biz insanlık oluşturduğu için tabii toteme de değinirsin burada. Totem inanışlı olur. Tanrı fikrini oluşturdum. Öldükten sonra da bile yaşamaya devam etmek istediğim için Tanrı inancını pekiştirdim. Tanrı inancı var dedim. Tanrı inancı olduğu için ben devam ediyorum. Şimdi geçmişe baktığım zaman eski yağmur duaları vesaire kabileleri görüyorsunuz. Yağmur duası ediyorlar tanrılara, yağmur duası, Tanrı'dan yağmur gelsin vesaire diye. Şimdi baktığımız zaman belki de Tanrı'yı insan yarattı. Aslında çok basit indirgersek. Yani evrenin oluşumunda Big Bang teoremine geçtik. Tanrı'nın varoluşunu o zaman insan yarattıysa burada e, insan kendi eksikliğini kapatmak için mi Tanrı fikrini yarattı? Mesela bu da var hususun en temel hususlarından. Bir de eylemleri neye göre yapıyoruz? Agnostisizm bana göre bir inanış değil, bir tercih meselesidir. Hani politike, politikaya inanıyor musun? Hani siyaset yapıyor musun? Yapmıyor musun? Apolitiyim gibi bana göre. Niye? Niye soracaksınız? Şimdi hangi partiyi tutuyorsun? Hiç partiyi tutmuyorum. Yani partim yok ama işin ucu sana bulaştı mı bulaşmadı mı? İşte o zaman gerekiyor. Mesela hastalıkta, savaş durumlarında millet Tanrı'ya ulaşan, Tanrı'ya inanan çok çoğalıyor mesela. Hani savaş durumundasın. Herkes Tanrı'ya inanmaya başlıyor. Mesela agnostiklerin şu sorusu olması gerekiyor. Öleceğiniz zaman kime öleceğiniz zaman hani e, en azından son nefesinde ya bir Tanrı vardır falan filan deyip mi öleceksiniz yoksa Tanrı'nın olduğunu hala bilmiyorum. Okey, o zaman diyelim ki Tanrı, agnostisizme şöyle bir soru daha soralım. E, Tanrı'nın var olduğunu bilseydiniz, hani bilip şu an bilemiyoruz. Mesela diğer dünyaya geldiniz, Tanrı'nın var. Kendi fikirlerinizi bırakıp Tanrı'nın var olduğuna diğer dünyada inanır mıydınız, inanmaz mıydınız? Bu soruyu sormak isterdim. Eğer Tanrı'nın var olduğuna bu dünyada değil, gerçi diğer dünyada Tanrı gerçekten vardı ve size sordu ben gerçekten vardım ama sen beni bilinemezci olarak şey yaptın diye sorsa. Agnostiklerin burada cevabı ne olurdu? Mesela Tanrı ile yüzleşme bakımından. Tanrı yüzleştiklerinde muhtemelen onlar zaten bilemiyoruz şeklinde gelecekti. Eğer Tanrı varsa agnostikler kaybedecekti. Ama burada şu oluyor. Yani İslam'da şöyle bir husus var. Ne kadar inanmasan da, ateist olsan, şey de olsan Allah senin kalbini bildiği için en son ölürken nasıl öldüğüne bakıyor. Yani geçmişte bir sürü günah da işlesen Allah onları belki affedebiliyor. Ama bu da burada sıkıntı. O zaman iman kalpli oluyor, zihinli olmuyor demek oluyor bu. Agnostiklerin de işte böyle bir hususu var. Hani peki gerçekten Tanrı fikri varsa, tabii öldükten sonra Tanrı'yla yüzleş, yüzleşiyorsunuz ruhunuza. Tanrı size soruyor niye agnostizme inandın? Ben vardım, sana kitap gönderdim, inanmadım. O zaman ne diyecekler agnostikler mesela? Yani e, o durumda peki ne olacak? Diyelim, diyelim var ihtimal. Olmama ihtimali zaten agnostikler kazanıyor. Tamam, agnostikler yüzde yüz kazandı zaten. Var olmadı. Hem bu dünyada güzel bir hayat sürdü. Peki var fikri varsa o zaman ne olacaktı? İnanıp inanmamayan. Hani şöyle bir şey. Sen buranın Ruha inanıyor musunuz? Mesela agnostiklerin çok şeyi var. Agnostikler ruha inanır mı? Bunu çok merak ediyorum. Eğer ruha inanıyorsanız Tanrı fikrine de inanırsınız. Eğer ruha muha inanmıyorsanız, her şeyin bedensel olduğuna inanıyorsunuz. Ruhu nasıl açıklayacaksınız mesela o zaman? Bu agnostikler ruhu nasıl açıklayacak? Onu çok bilmiyorum. Agnostizme diğer bir eleştiri. Bakarım. Bazen bir kaçış birimi. Hani agnostizm bir kaçış mı? Yani şöyle çok basit mesela. Bir sürü aklımız buna el vermiyor değil mi? Ya diyorsun ki e, uzaya çıktık. Uzayda, evrende, Uranüs'te ben ne olduğunu bilmiyorum. Değil mi? Jüpiter'de ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi ben Jüpiter'de ne olduğunu bilmiyorum derse, demek bir seçenektir. Ya da Jüpiter'i araştırıp üstünde neo gazlarının olduğunu söylemek. Hani gazlar var. Oraya gittiğiniz zaman direkt gazlar oksijen olmadığı için yaşam alanınız yok olur ve kesilerek ölürsünüz. Hani bunu bilmek, bunu söylemek bile bir yargı belirtir. Ama Tanrı fikrini hiç aramadan normal bir şekilde hayatına geçmek de bir tercih meselesi. Ama Tanrı'nın burada varlığını reddetmeyip, yokluğunu da reddetmeyip, hiçbir şey taraf koymayıp, varsa vardır yoksa yoktur diye bir inanış da mantıklı. Lakin burada şu husus oluyor. Yani ee, arafta kalmak gibi. O zaman şey gibi düşünelim. Ee, burada Tanrı fikri sizi çok irdelemiyorsa mesela agnostikleri. Peki yaptığınız eylemlerde neyi baz almanız gerekiyor? O zaman niye iyi bir insan olmanız gerekiyor? İyi bir insan olmak zorunluluk mudur, çıkar mıdır? Mesela iyi bir insansın. Öldükten sonra cennet geliyor. O zaman otomatikman iyi bir insan olursun. Çünkü öteki dünyayı garantilemek istiyorsun. Peki iyi bir insan olmak gereklilik midir? Zorunluluk mudur? Bunun arasındaki farkın cevabı lazım olacak. Başka devam edelim. Yani birçok açıdan eleştirilmiştir. Neden? Bilinmeyeceğini bilmek de bir bilgidir. Epistemolojik çelişki var. Nietzsche zayıf insanlar Tanrı'yı reddedemez, sadece şüphe eder der. Camus Tanrı yoksa sorumluluğu, sorumluluğu sen alırsın, kaçış yok. Hmm. Kierkegaard iman bir sıçramadır. Agnostik o sıçramayı yapamaz. Agnostizmin en sıkıntı tarafı şudur. Agnostizm arafta kalmaktır. Yani varlık ya da yoklukta ya varlığına inanabilirsiniz ya da varlığını reddedebilirsiniz. Ama kesin var da diyemezsiniz. Bir şey mesela ateizme çok eleştiri gelir ya. Ateizm Tanrı'nın varlığını reddediyor diye. Ateizm aslında Tanrı'nın varlığını reddetmiyor. Şimdi şöyle oluyor. Teizm diye bir inanış yaptım. Teizm diyor ki teizm Tanrı var. Aslında teizm de varlık yapıyor. Yani varlık o önce hiçlik var. Yani Tanrı'nın yok fikri ya da var fikri var. Yani a priori a priori değil aslında. Yani e, ni, yani nihilizm ya da nihilizm demeyeyim. Ateist, ateizm Tanrı'nın varlığını reddetmiyor aslında. Yani burada bir kelime oyunu var.
Teizm zaten Tanrı fikrinin genel olarak bakın teizmde Tanrı'nın varlığı ve tek Tanrı inancı var. Yani teizm Tanrı'nın var olduğunu söylüyor. E biri var olduğunu söylüyorsa biri de yok olduğunu söyleyebilir. Çünkü var olduğunu söylediğin için Tanrı var diyorsun, delil gösteriyorsun ama bu dünyada yok. Yani şu an gözle göremiyoruz biz bunu mesela. Sen zaten var olan bir şeyi reddediyorsun. Hayır, zaten olmayan bir şeyi reddediyorum. Bakın ateistler var olan bir şeyi reddetmiyor. Olmayan bir şeyi reddediyor. Bakın ikisi arasındaki farkı çok iyi anlayın. Ya buradan kelime oyunu yapmayın mesela bakın. Ateistler var olan bir şey değil, olmayan bir şeyi reddediyor. Yani olmayan bir şeyin reddi olumlamadır aslında. Ateizmler olumlama yapıyor. Yani Tanrı'nın yokluğunun yokluğundan olumlama yapıyor. İkisi farklı şey. Deistler de Tanrı'nın varlığından bir olumlama yapıyor. Yani ikisi de aynı yola çıkıyor aslında. Ateizm yokluğunun olmadığının olumsamazı ama varlığının varlığı. Ama gereklilik değil, bu kesinlik değil. Yani Tanrı'nın var olduğunu savunur teizm. Ama Tanrı'nın var olduğu bir kesinlik değildir. Neden kesinlik değil? Gözle görülemez, elle hissedilemez. Şimdi kesinlik inanışı ruhani bir inanışsa biz bu dünyada yaşıyoruz şu an. Hani biz bu dünyada yaşadığımız için ruhani dünyayı anlayamayabiliriz. Çünkü bu dünyadayız. Boyutlar arası geçiş çok fazla yok. Bakalım devam edelim. Ee, devam edelim. Biz devam edelim. Başka ne yapabiliriz? Yani agnostizmin Tanrı'nın varoluşla yok oluşu arasında bir sıçrama yapamadığı için araf diye nitelendiriliyor burada. Hani varlığı yokluğu beni ilgilendirmez ama varlığı yokluğu seni ilgilendirmese bile yani Tanrı'nın yokluğu durumunda evet kazanabilirsin ama varlığı durumunda bu yine sıkıntıya düşürer. Çünkü sana hiçbir getirisi sağlamayacaktır. İnsan üzgünüm ki hani e, bu dünyada bir getiri sahibi olmak ister bir agnostik bile. O yüzden bir agnostizmin de getirisi aslında bu dünyada değil, gelecek dünyanın da bir şeyi vardır. Yani bir şekilde sana sunulan bir şeyi sen red mi ediyorsun? Hayır, sadece bilemiyoruz. Tamam, bu da bir inanış, bu da bir husus. Lakin buradaki husus şu. Ee, bunu zaten anlayamayız. Peki benim anlatmak istediğim şey şu. Eğer Tanrı var olsaydı ve öteki dünyaya gitseydik, Tanrı ile yüz yüze gel- gel- geldiğinde bir agnostik Tanrı'ya ne söylemek isterdi? Bunun cevabını çok merak ederdim. Mesela agnostizmin bir eleştiri. Yani şu an varlığın yokluğunu şu an bu dünyada mucize olarak dediğimiz şeylerle kanıtlayamayız. Çünkü varlık ya da yokluk, bunun Tanrı'ya inanmak e, zihinle değil kalple yapılır diye devam edelim.
Karar vermek zor. Şimdi karar vermek zor olabilir mi? Yani şöyle bir şey. Bir şey iyi midir, kötü müdür? yüzde yüz mesela kelam ilminde olduğu gibi mantık ilmiyle hareket edip Tanrı'yı bulabilir miyiz? Evet. Ama bu mantık ilmiyle bulduğumuz Tanrı zihne hareket, yani zihne hitap etse bile kalp eksik kalır. O yüzden Tanrı fikrine inanılması öncelikli olarak kalple sonra zihinle başlar. Pardon, önce zihinle sonra kalple başlar. Çünkü aslında bu görüş ve inanışlara göre değişir. Bazı inanışlarda kalp öncedir, akıl sonradır. Bazılarında akıl öncedir, kalp sonradır. Yani ee, Nakşibendi, Nakş, <laughs> dikiş nakış. Yani orasındaki şey var. Hani agnostikler aklı mı önceliyor, kalbi mi önceliyor? Burada da bir soru daha var. Ee, agnostikler kalbi mi önceledi yoksa aklı mı önceledi? Hani agnostizm bir şekilde büyük elitizm midir aslında? Hani kendi gerçeklikten uzak bir inanış, Tanrı'dan uzak, yaptığı eylemlerden e, bir fiil sorumluluk almayan hafif objektivizm bir inanış mı budur bu o zaman? Eğer objektivizmi seçiyorsanız agnostizm burada bir hata olabilir. Neden? Çünkü o zaman siz bu dünyayı öncelediyseniz yaptığınız eylemlerde e, kazanç uğruna yaptıysanız bir şeyleri, yani yalan dürüst değilseniz bu size yine zarar getirecek. Yani kelamda da Sokrates'te de öncelikle söz değil, sözü söyleyen önemlidir. Yani bir sözün söylenmesi çok önemli değildir. Bir söz doğru ya da yanlıştır, çok önemli değildir kelamda. Sözü söyleyen kişi önemlidir. Yani sözü söyleyen kişi dürüst mü? Sözü söyleyen kişi bu sözün arkasında durabilecek bir yetkilik ve bir, bir, e, bilgi birikimine sahip mi? En önemli husus bir sözün söylenmesi değil, sözün kimin tarafından söylendiğidir. İşte zaten burada mesele çıkıyor. Bu. Bilmiyorum, biraz daha konfor alanı terk etmek, korkmak, korkmak demek. Hani siz yok diyorsunuz. Yani bir şekilde var olanı mı reddediyorsunuz yoksa yok olanı mı reddediyorsunuz? Mesela diyelim ki agnostizm var. Varlığı ya da yokluğu benim çok umurumda değil. Olabilir. Peki ee, Tanrı fikrine çok fazla da ihtiyaç yok. Bu şekilde de hayata devam da edilebilir. O zaman burada yaptığınız eylemler sıkıntı olmaya başlayabilir. Hani moral eksikliği dediğimiz bir şey, hani savaş durumlarında, kıtlık döneminde bir moral eksikliği içine düşebilirsiniz. Yani şu an her şey önünüze serildiği bir zamanda, her şey böyle önünüze serildi, bütün içkiler, kadınlar, e, şaraplar. O zaman muhtemelen Tanrı çok fazla önemli değildir. Tanrı ne zaman önemlidir? Hiçbir şeyiniz yokken, yiyecek yemeğiniz yokken, e, Artık böyle öte dünyaya uç, çok azıcık ramak kalmışken, bir lokma ekmek ekmeğe muhtaçken Tanrı'nın fikrinin önemli olduğunu bir tık daha anlarsınız. Çünkü belli başlı hususlarda bana göre insan zihni ve aklı ne kadar geliştikçe Tanrı'yı o kadar dışlamıştır. Çünkü Tanrı kısıtlayıcıdır. Yani senin eylemlerini yapmanda Tanrı bir kısıtlayıcı rol üstlenir. Yani sen bir eylem yapıyorken Tanrı senin bu eylemlerini kısıtlar. Bunun en temel özelliği toplumun düzenini sağlamak. Yani bireyin düzeni değil. Yani birey toplum için yaşar anlayışta enel hak anlayışını devam ettirmek içindir aslında. Lakin ibadetleri ne yapacağız? O zaman sen iyi bir insansın, hiç ibadet yapmıyorsun ama ibadet bir zorunluluk. O zaman agnostizmde şu oluyor. Yani bilinemezlik. Peki ikinci gruba yapalım. Umurunda değil. Hı. Bu da olabilir. Çünkü böyle bir şey yok. O zaman eylemi nereye göre şekillendirmek gerekiyor? O zaman amaç yoktur. Çünkü agnostizm bana göre bir inanç değil, bir e, yoldur. Yani ikisi de farklı şey. Yani bir inanç değil. Yani bu bir yol. Yani belli bir hususa e, yani şey, siz satrançta hamle yapacaksınız değil mi? Hamle yapman gerekiyor. Ama agnostikler burada süreyi durduruyor. Agnostikler süreyi durduruyor ne demek? Yani eylemin yapılması çok da önemli değil. Yapılsa da olur, yapılmasa da olur. Mühim olan orta yolu bulabilmek. Orası Aristoteles'in mantığına bakılırsa burada orta yolu bulmak çok önemli mi? Mesela atıyorum agnostizmde orta yol çok mu var? Hani orta yolu mu bulmaya çalışıyor? Hani varsa vardır, yoksa yoktur ama biz bunu bilemeyiz. Şimdi bilemeyiz de iyimsemem var, kötümsemem var. Yani inanma fikrine daha mı yakınlar, inanmama fikrine daha yakınlar? Hani yüzde elli bir inanıyorum mu diyor, yüzde elli bir inanmıyorum mu diyor. Hani burasındaki şey bilinmezlik diyor. yüzde ellide yoksa yüzde ellide tam mı kalıyor? İşte agnostizme sorulduğumuz soru yüzde elli bir inanma ya da inanmama evresine kayıyor mu? Yoksa her zaman yüzde ellide fix sabit kalıyor mu? Yani işte bu buradaki ayrım. Çoğunluk buna hissediyorum falan. İnsan nakıs olduğu için bir şeye inanma ihtiyacı duyar diye düşünüyorum. Eğer insan nakıs değilse, yiyeceği yemeği varsa, her şeyi varsa o zaman çok da inancın bir anlamı yok. Mesela Türkiye'de yaşamıyorsa, bu kadar enflasyonla yaşamıyorsa bir amacı olmayabilir diye düşünüyorum. Yani amacı olabilir mi? Yani agnostizm bir e, inanış değildir arkadaşlar. Agnostizm bir yoldur. Yani inanma ya da inanmama arasında yapılan eylemsizliktir. Eylemsizlik de bir eylemdir. O yüzden şöyle bir şey, yani satrançta süre dursa bile hamle yapmayacağın anlamına geliyor. Yani o şekilde hayatını devam ettiriyorsun. Bana farklı geldi. Hmm. Başka agnostizm için söyleyeceklerim bu kadardı. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.